Büyüdükleri zaman çocuklar istemiyorlar. Bir gün dedim ki çocuklar tatil günüydü. Bu cuma günümü size ayırdım dedim. İlk önce sizi Eyüp Feshane'ye götüreceğim. Oradan çıkaracağım, Cevahir Alışveriş Merkezi'ne götüreceğim, oranın oyun alanına. Oradan çıkaracağım, Eminönü'ne götüreceğim, orada balık ekmek yiyeceğiz dedim. Büyük oğlum dedi ki anneciğim dedi çok isterdim ama üzgünüm, müsait değilim dedi. 2 numaram dedi ki anneciğim gerçekten benim de işim var, gidemem dedi. 3 numara kızım dedi ki anneciğim dedi ay ben seni yalnız bırakır mıyım, seninle gelirim dedi. Sanki ben kendimi parka götürüyorum. Hadi beni yalnız bırakmayın demişim gibi. Ondan sonra 4 numaralı oğlum dedi ki anneciğim yarım günlük zamanım var, yarım günü sana ayırabilirim dedi. Ondan sonra 5 numara dedi ki ay anneciğim ben de gelirim dedi. 6 numara küçüktü zaten geldi. 2,5 çocukla gittik. Çünkü büyümüşlerdi. Artık benimle zaman geçirmeye değil, arkadaşlarıyla zaman geçirmeye ihtiyaçları vardı. Bahar yoksa dalda çiçek de yoktur. Her şey zamanında. Çocuk küçükken çocukluğunu yaşatalım.